Selam arkadaşlar, ben geldim ve ilk videomla karşınızdayım. Ve bu benim kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın, bana destek verin çünkü sizin desteğinize ihtiyacım var. Bugün size Stranger Things teorileri hakkında geldim. Bence efsane bir video. Benim izlemeyi en çok sevdiğim videolar arasında teori videoları. Ve size yeni teorilerde bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar gerçekleşmesi en muhtemel olay diziye bir tane seri katil girecek arkadaşlar. Psikopat bir seri katil diziye giriyor ve bizim grubumuza musallat oluyor. Ki bu süper olur arkadaşlar. Çünkü her şey canavar değil. Hep canavarla mücadele ediyorlar. Bence buna birazcık ara vermeleri lazım canavardan. Farklı bir şeyler görmemiz lazım. Ben bu şeyi duyduğumda deli oldum. O çok iyi çok iyi dedim. Bence muhtemelen de bu olacak arkadaşlar. Olsun. Çok iyi olur. Bir diğer teorim ise ben bunu hiçbir yerde görmedim. Sadece benim kanalıma özel bir teori arkadaşlar bence. Fark ettiyseniz kız bir oyun oynuyor arkadaşlar. Ve oyunda 3, 5, 6 karakterin arasında top gelmemiş. Yani bence bu karakterler onların elinde şu anda olan karakterler. Kaçmayan karakterler. Diğer 7, 8 ve 4 karakterleri ellerinden kaçan karakterler yani. Zaten 8 Kali bildiğiniz üzere kaçtı. 7 de Stranger Things'in bir çizgi romanı var. Orada kaçıyor. 6 maalesef kaçamıyor ama 7 kaçabiliyor. 0, 7, 7,5 ve 7 kaçıyor arkadaşlar. Bence bu arkadaşlar. Bu teoriyi hiçbir yerde başka bulamazsınız. Bakın bomba bir teori verdim size. Bunun için kanalıma abone olun. Gerçekleşmesi çok muhtemel arkadaşlar. Zaten fragmanda gördüğünüz gibi bence fragman eskiye dayalı bir şey ve yani fragmanı pek ciddiye almadım. Sadece gizli mesajlar vermek için verilmiş bir fragman bence. Yani bence öyle pek ciddiye alınacak bir fragman değil arkadaşlar. Geçmişi gösteriyor veya Eleven tekrardan denek mi oluyor? Bu olursa gerçekten çok üzülürüm. Yani dizi çok kötü olur ya. Eleven tekrardan denek olmasın. Üzülüyorum. Fark etti zaten Eleven saçları kesik. Yok ya, Eleven olmaz ya karakter. İnşallah öyle olur. Zaten diğerlerine göre çocuklar zihin güçleriyle bir şeyler hareket ediyor. Yani sadece tehlikenizi yapan sadece Eleven değil yani. Bir şeyi hareket ettiren sadece Eleven değil. O kızlar oyuncakları oynatıyor ya arabaları. Bence ya, konuşamıyorum pek şu anda ama çok güzel şeydir. Yani böyle. Benim teorilerim bunlar arkadaşlar. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Kali'yi mutlaka göreceğiz bu sezon arkadaşlar. Eleven'ın annesini çok merak ediyorum arkadaşlar. O kıza ne oldu? Niye öyle? Ne yapıyor? Yani o kadının gücü ne? En merak ettiğim şey bu. Eleven'ın annesinin gücü ne? Yani karı senin gücün ne? Sormak istiyorum kadına. Çok merak ediyorum gücünün ne olduğunu. Yani bunu mutlaka göreceğiz. Hopper'ı mutlaka kurtaracaklar. Yani bu sezon gerçekten en iyi sezon olabilir ve dünya dizi tarihini etkileyecek film değil dizilerden bir tanesi mutlaka. Benim teorilerim bunlardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani sizi şimdiden sevdim bence. Hadi görüşürüz. Mutlu kalın, huzurlu kalın. Bay bay.